Sessizlerin çığlığı aslında en büyük sestir demiş büyüklerimiz. Bizim evlerimizde olmamız, dışarıda toplu sosyal etkinlik yapmamamız Kudüs'ü unutmamız anlamına gelmez. Dünya Kudüs Günü'nü de unutma anlamına gelmez. Hepimiz kendi evlerimizden organize olarak aslında Dünya Kudüs Günü'nü belki çok daha etkili bir şekilde kutlayabiliriz. Mesela bir hashtag çalışması yapılabilir. Twitter'da ya da diğer sosyal alanlarda birinci sıraya yükseltebiliriz. Onun dışında bağışlarımızla aslında farkımızı ortaya koyabiliriz. Çünkü Kudüs dediğimizde nasıl bizim hayatımızın merkezinde ekonomi varsa onların da hayatlarının merkezinde ekonomi var. Kudüs'ün bekçiliğini yapan bir avuç Filistinli Müslüman aslında bizim de görevlerimizi ifa ediyor. Bizim yapmadığımız görevleri onlar yapıyorlar. Bizim ihmal ettiklerimizi onlar canları pahasına, malları pahasına yerine getirmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla biz bu Ramazan'da fitrelerimizle, zekatlarımızla, bağışlarımızla onların yanında olabiliriz. Her tarafta ekonomi durmuş durumda. İnsanlar burada da ekonomik sıkıntı çekiyor. Ve Gazze'yi düşündüğümüzde, Kudüs'ü düşündüğümüzde bu daha katmerlenerek kendini gösteriyor. Misal biz burada maskeye işte pahalı ulaşıyoruz diye tartışmalar yaparken Filistinli çocuklar lahanadan maskeler yapıyorlar. Bunun bizim vicdanımızı titretmesi gerekiyor. Bizi kendimize getirmesi gerekiyor. Kudüs ayaklar altında çiğneniyor. Amerika işte Kudüs'ü İsrail'in başkenti kabul ediyor. Dünyaya deklare ediyorlar. Fakat biz bir basın açıklamasında o zaman bile 150-200 kişi bir araya gelemiyoruz. Yani bunda şunu görüyoruz ki Müslümanlar kıyama kalkmadıkça, gerçekten Allah için yeter demedikçe bu iş bitmeyecek. Yine Erbakan Hoca'nın bir sözü var, ben her zaman söylüyorum, yine de söyleyeceğim. 8 milyonluk İsrail için diyor, biz diyor ebabil kuşlarını çağırıyorsak korkarım ki o ebabil kuşları 2 milyarlık Müslümanları taşlamaya gelir. Yeryüzünü hepsini dize getiren toplamı 2 gram etmeyen bir virüsten bahsediyoruz. Peki bunu hiç düşünüyor muyuz? Acaba biz ne yaptık? Ya da bu süreçten sonra ne yapmalıyız? Bizim yapmamız gerekenler nelerdi? Biz vazifelerimizin ne kadarını yüklendik ve ne kadarını ihmal ettik? Dolayısıyla bir öz muhasebe yapmak lazım. Allah Teala Ra'd suresinde senin Rabbin hikmetsiz iş yapmaz diyor. Benim Rabbimin her dilediğinde bir hikmet vardır. O hikmeti kavramak için biz Müslümanlar ne kadar kafa yorabiliyoruz? Ve bu hikmetin gereğini hayatımıza ne kadar yansıtabiliyoruz? Onun için eğer Kudüs'ün Esaretinden bahsediyorsak Müslümanların önce nefislerinin esaretinden kurtulması gerekiyor ki Kudüs'ü İsrail'in esaretinden kurtarabilelim. Benim duam hep şudur: Rabbim özgür Kudüs'ü görmeyi nasip etsin. Ama şunu da biliyorum ki Rabbim dileseydi onu istediği zaman özgürleştirebilirdi. Rabbim Müslümanların onu özgürleştirmesini istiyor. Allah Müslümanlara ümmetin vahdetini Müslümanların eliyle gerçekleştirsin.